Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşıma gü- güveneceğim. Ya arkadaşım değil de kuzenim de. Kuzenim hem arkadaşım. Moderatörüm kendisi de. Birisi şurada. Lan şurada. Şu an A F K. Şöyle bir şeyleri var. Şunu takas etmek istiyor. Ee, Esoksekalak'la gördüğünüz gibi. A F K. Böyle bir şeyleri var. Beluga beluga var. Çıkalım yukarı. E, zombi tralala. Bunlar var yani. Şunlar falan. Bir de bu ikisi çok değerli. Yani çok veriyorlar. Şimdi arkadaşım gelirken söyleyeceğim ki ona. E, ben tuvalete gidiyorum. Ee, sonra geleceğim. Geldin mi?
Geldim geldim.
Ha, ben e, gideceğim su içmeye. Sen e, sana hediye vereceğim.
Hı hı.
E, sen, gel buraya. Sana bu hediyeden vereceğim. Şundan vereceğim.
Tamam.
Ama al, tamam al. Al hadi. Ben şimdi tuvalete gidiyorum. Sonra geleceğim.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şu an beni duyamıyor. Çünkü sesimi kapattım Discord'dan. Şöyle A F K durayım. Bir iki dakika geçsin ya da bir dakika geçsin videoyu başlattım, başlatacağım arkadaşlar.
Pipi potato.
Bekleyin. Evet arkadaşlar bir dakika geçti ve arkadaşımı salmadım.
Pandaccini bananini.
Şimdi ses açıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Açtım arkadaşlar. Ee, Ahmet.
Hı.
Sana bir test yapıyordum. Yani test yapıyordum sana. Güvenilir testi. Ve benden gel bakalım ne kazandın. Çok da eşyam yok yani. Az eşyam var.
Biliyorum.
Yani gördüğün gibi. Şunları zaten satsam biliyorsun.
Biliyorum.
Onlar da trade yapacağım. Sana şundan veriyorum. Özür dilerim, özür dilerim. Sana bundan veriyorum. <laughs> Özür dilerim.
Şundan veriyorum.
Şunu mu?
Evet. Salyangoz mu ne?
Tamamdır.
Bundan veriyorum.
Ver.
Hadi güle güle kullan. Hadi güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Oo, şu geldi.
Girafa Celeste.
Öndeki Oha, grafa gelişti ne kadar geldi.
Ballerina Cappuccina.
Neyse. Sat şunu ya. Bu arada arkadaşlar, e, arkadaşımız moderatör mod, mod e, diyemiyorum, diyemiyorum. Moder, moderatörümüz şunu Esoksekalaha satıyor.
Moderatör.
E, küçük arkadaşlarımız şöyle bir şeye deseler ki e, bu efsanevi, siz ben bunu Esoksekalaha vermem.
Evet, hayır. Tamam.
Ama arkadaşlar siz bunun değerini bilseniz e, verirsiniz. Verirsiniz. Ama değerli değerini bilmediğiniz için vermezsiniz. Öyle mi? Öyle mi Ahmet? Bu arada arkadaşlar Beluga Beluga'nı da e, sabah yapacağız.
Evet öyle.
Yani yarın yapacağız. E, P V P atmak isteyenler e, gelirler. Bize gelirler. Bir de Ahmet, sana güvendiğim için e, başka bir şeyler de vereceğim. Yani moderatörsün.
Tamam.
Yabancı değilsin.
Bir, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ee, o, bir dakika.
Videoyu mu e, durduruyorum?
Evet. Evet.
Arkadaşlar e, sağ olun beni izlediğiniz için. Videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hadi bay bay. Allah'a emanet. Moderatör sana da sağ ol. Hadi bay bay.